Kazanmak güzel, kazanarak başlamak güzel. Ee, oyuncularımı tebrik ediyorum. Ama ligin ilk maçları her zaman çok zordur. Bunu da göz ardı etmemek lazım. İlk yarı farklı bir dizilişle oynadık. Çünkü Anıl daha yirmi gündür bizde, tam hazır değil. En azından arkada daha sağlam duralım diye üçlü bir savunma anlayışıyla oynadık. Ama malum bu beklemediğimiz bir gol yiyince ikinci yarı dörtlüyle başladık. Bu demek değildir ki oyun anlayışımızdan vazgeçeceğiz demek değildir. Bu her zaman yarın dörtlüyle başlarız, oyun içinde beşliye döneriz, yine üçlüyle başlarız, dörtlüye döneriz. Bunlar futbolun içinde olan şeyler. Koseşki'den, Sinan'dan çok memnunum. Girdikten sonra e, insanüstü, e, olağanüstü gayret gösterdiler. Bursaspor'u tebrik ediyorum. Hiç kamuoyunda e, ifade edildiği gibi e, zayıf, genç diye düşündükleri bir takım değil. Bursaspor normalde playoff'u zorlayacak kaliteye sahip, sahip bir takım. Onlara da bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum. Sizin aracılığınızla şunu da burada ilk kez çok fazla dile getirmek istemiyorum ama ilk ve son kez dile getirmek önemli. Arkadaşlar, Adana Demirspor geçen sene kırk üç gol yemiş. Dünyanın hiçbir yerinde kırk gol yiyen bir takımın otuz dört haftalık serilerde, otuz sekiz hafta olur, kırk hafta olur, otuz altı hafta olur. Yediğiniz gol sayısı artabilir. Onu saygıyla karşılarım ama otuz dört haftalık serilerde, liglerde kırk gol yiyip kırk gol üstü yiyip de şampiyon olan bir takıma rastlayamazsınız. Avrupa'nın bütün majör liglerine de bakın, P T T ligine bakın, Süper Lig'e bakın. Hatta şöyle bakın, geçen sene Hatayspor yirmi sekiz, Erzurum yirmi altı gol yemiş. Ve Adana Demir takımı kırk üç gol yemiş. Öncelikle takım savunmasını oturtmamız lazım. Bunu ifade etmeye çalışıyorum. Onun için taraftarlarımızın, camiamızın sabırlı olması lazım. İnsanlarda şu algı var, bir sabırsızlık görüyorum daha ligin başında olmasına rağmen. Herkesi böyle bir üç sıfır yenelim, beş sıfır yenelim. Böyle bir şey mümkün değil. Karşınızda rakip var, mücadele eden çocuklar var. Yeni yeni oyuncular geliyor. Hatayspor geçen sene bir sıfır, bir sıfır, on bir tane maç kazandı, şampiyon oldu. Dolayısıyla yok Adana Demirspor savunma yapmaz, yaptırır gibi bu tür algılara aldanmamak lazım. Chelsea savunma yapıyor, Milan savunma yapıyor, United savunma yapıyor. Sen de yapacaksın. Takım oyunlarının temel kanunu budur. Onun için yeri gelecek bir sıfırı korumaya çalışacağız. Yeri gelecek farka gitmeye çalışacağız. Futbol bu. Ee, önce bu algıyı bir e, düzeltmek lazım. Evet, iyi bir takımımız var mı? Var. Belki çalıştığım en iyi oyuncu, en geniş oyuncu kadrolarından birisi mi? Evet, öyle. Bu lig için önemli bir kadro mu? Hakeza öyle ama hiçbir şey sahada mücadele etmeden kazanılmıyor. Dolayısıyla oyuncularıma maçtan önce şunu söyledim. Ee, Ulu Önder Atatürk'ün söylemiş olduğu bir laf var. Umutsuz durum yoktur, umutsuz insan vardır. Ben hiç umudumu kaybetmedim demiştir. Ben de oyuncularıma şunu söyledim. Biz umutsuz değiliz. Umudumuzu hiçbir zaman kaybetmedik, kaybetmeyeceğiz de. Umutlarımız, hayallerimiz her zaman var. İnşallah bunu da bu sene başaracağız. Teşekkür ederim.
Var mı soru? Teşekkürler. Kolay gelsin.